yirmi altı Ekim iki bin yirmi dört Ekim ayının son haftası. Hepinize selam ve sevgiler arkadaşlar. Aralığımızda yine kontrollerimize devam ediyoruz. Geçen hafta bir iki çıta almıştık bunlardan. Şimdi iki, dört, altı, yedinci çıtadayız. Bakalım buradan almamız gereken varsa buradan da çıta alıp daraltalım. Biraz daha arı nüfusunu sıkıştıralım. Son çıtamız stoklu bir çıta. Bu stok hala duruyor. Kapalı balı var. Altıya bakalım. Altıncı çıtada az bir stok var. Arkaya bakalım. Arkası bayağı dolu. Aşağı kadar açık balı koymuş. Bu kısımda sırlayaraktan aşağı iniyor. Bu da stok. iki. Üçüncü çıta karakovanmış. Üstü sırlı, ortası açık bal. Burası tamamen doldurmuş. Orta kısmı göbek açık balla doldurmuş. Güzel bir bal stoğumuz var. Dörde bakalım. Evet, anarımız burada. Yavru atmış güzelce. Buralarda günlükler var. Çıkanların yerine de yavru atmış. Evet, burada güzel yavrulu günlükleri koymuş buraya. Güzel yavru atmış. Nüfusunu sabitlemiş. Çıkan yavrular gayet güzel, sağlıklı gözüküyor.
Şimdi bir çıta yavrulu gördük. Şuna bakalım. Burada da çıkanlar var. Çıkanların yerine bal koymuş burada. Nektar getirmiş koymuş. Bunların da nüfusu iyi. Arka. Arkada yavrulu. İkinci yavrulu çıtayı gördük. Günlükler var kenarlarda. Kapalı yavrular çıkmak üzere. Etrafına bir miktar bal koymuşlar. Ee, şimdi buradan ne alacağız? Ne vereceğiz? Nasıl yapacağız? Buna bakalım. Ağır bir çıtamız bu. Tamamen ballı. Çok güzel polen koymuş. Yarıya kadar sırlı balı var. Yoğunluk gayet güzel. Arkaya da kemer bal koymuş. Orta kısım boş, temizlemiş. Duvar çıtası da ballı. Şimdi bunu şu sondakini alacağım. Onu da balı az olan bir yere vereyim. En azından bir çıta daha almış oluruz. Öyle yapalım. Biraz daha sıkıştıralım. Bir çıta daha sıkıştıralım. Şunu koyduk. Şu boştu. Buraya şöyle bir kek daha vereceğiz. Ondan sonra bunu da kapatacağız. iki, dört, altı çıtayla kapatacağım. Şunu alacağım. Kapatacağım arkadaşlar. altı çıtayla bir sonraki gelişimini tekrar bakarız. Şimdilik hoşça kalın.